Umarım iyisindir. Seninle birlikte Hız Yayınları 8. sınıf matematik uzmanını çözmeye devam ediyoruz. Hazırsan hemen başlayalım. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A kök B eşittir A kare B kök içerisinde. Yani onu kök içine alırken ne yapıyorsun? Karesini alarak kök içerisine gönderebiliyorsun. Aşağıda uzun atlama yarışlarının yapıldığı bir pistin ölçüleri verilmiş. Bu pist kısa kenar uzunluğu 1 metre olan 10 adet eş dikdörtgensel bölgeden oluşmaktadır. Başlangıç çizgisinden atlama yapan bir sporcunun atladığı mesafe kum bölgenin içerisinde olduğuna göre bu sporcunun başlangıç çizgisine uzaklığı metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz denilmiş. Şimdi burada şöyle bir durum var aslında. Nereye gelmiş? 8 ile 9 arasına. Şimdi 8 ile 9 arasına geldiyse ben burada 8'i kök içerisine göndersem 64 değil mi? Karekök 64, tamam. Sonra 9'un karesi 81. O zaman karekök 64 ile karekök 81 arasında bir değer olabilir. Bunların dışındaki olamaz. Şimdi şuradaki ifadeleri kök içine gönderelim. Bak şu katsayıları. 2 verilmiş ya, 2'nin karesine 4. 21 çarpı 4. Şimdi 21 ile 4'ü çarparsan ne elde edeceksin? 84'ü elde edeceksin karekök içerisinde tabii ki. Olur mu bu arada? Olmaz. O zaman doğru cevap ne olmalı? A seçeneği olmalı. Gelelim B'ye. 4'ün karesi ne yapıyor? 16. 16 ile 5'i çarparsan ne yapar? 16 çarpı 5 80 yapar. Yani karekök 80. Olur mu bu arada? Olur. Bu olur. Tamam. Sonra 5 karekök 3. 5'i kök içine gönder. 5'in karesi 25. 25 çarpı 3 dersem o da ne yapıyor? 75 yapıyor. Karekök 75. Harika. Tamam. Bu da bu arada bak karekök 64 ile karekök 81 arasına 8 ile 9 arasına düşüyor mu? Düşüyor. O zaman bu da oldu. 6'nın karesi 36. 36 çarpı 2 dediğimde 36 ile 2'nin çarpımı 72. Karekök 72 de karekök 64 ile karekök 81 arasında mı? Evet. Doğru cevabın A olduğunu buradan da teyit etmiş olduk. İki yüzünde toplamları 5 kök 2 olan farklı iki kareköklü ifadenin yazılı olduğu 4 kart aşağıdaki gibi ön yüzleri görünecek biçimde bir iple asılmış böyle. Tamam. Buna göre bu kartlardan üçünün arkasında yazan kareköklü ifadelerin küçükten büyüğe doğru sıralaması soldan sağa aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Nereden nereye? Küçükten büyüğe. He, tamam. Tamam. Şimdi bir de bunların iki yüzünde toplam ne yapacak? 5 kök 2 yapacak. Şimdi burası kırmızının ön yüzü 2 kök 2 ise arka yüzü ne olması gerekir? 5 kök 2'den 2 kök 2'yi çıkardın. Ne kaldı geriye? 3 kök 2. O zaman tamam, şu kırmızının arkasında 3 kök 2 var. Karekök 18 eksili olarak verilmiş bir de. O zaman ben burada 18'i 9 çarpı 2 diye yazsam 9 dışarıya 3 olarak çıkar ama dışarıda bir de eksi 1 var aslında. O eksi demek eksi 1 demek. O zaman eksi 3 kök 2'dir. Sen şimdi eksi 3 kök 2 ile neyi toplarsan 5 kök 2'yi yapar? O zaman şöyle yaparsın. 5 kök 2'den eksi 3 kök 2'yi çıkar. Bu da ne demek? Eksi eksi artı. O zaman ne elde ediyorsun? 8 kök 2. Burada o zaman ne yazması gerekiyor mavide? 8 kök 2 yazması gerekiyor. Şimdi 6 kök 2'yi neyle toplarsam 5 kök 2 yapar? Eksi kök 2 ile. O zaman buraya ne gelmesi gerekiyor sarı olan yere? Eksi kök 2 gelmesi gerekiyor. Yani eksi bir tane kök 2. Karekök 32 dediğimde bak şimdi karekök 32, 32 16 çarpı 2 ya. 4 kök 2 demek. Sen 4 kök 2 ile neyi toplarsan 5 kök 2 yapar? Bir tane kök 2. O zaman diyeceksin ki burası artı bir tane kök 2. Tamam. O zaman ben buraya artı, dur yazamadım onu. Artı kök 2 olarak yazacağım şöyle. Tamam mı? Normal kök 2. Şimdi küçükten büyüğe sıralayacak olursak burada en küçüğü eksi kök 2 ile nedir? Sarıdır. Sonra kök 2 ile yeşildir. Sonra 3 kök 2 ile kırmızıdır. En büyükleri de mavidir. Onu da sığdırmaya çalıştım şöyle. Tamam. Şimdi o zaman bakıyorum hangisine doğru verilmiş. Mavi, kırmızı, sarı. A olmaz. Yani hiç uygun değil. Sonra sarı, yeşil, kırmızı. Bak sarı, yeşil, kırmızı. Bu olabilir. Doğru cevap B'dir. Devam ediyorum. Sarı, mavi, yeşil. Hayır bak mavi ile yeşil olmaz. Yani yeşil mavi olsaydı olurdu. Buraya geldiğimde kırmızı, yeşil, mavi. Hayır, yeşil kırmızıdan küçüktü. Yani şu sıralamayı yaptığımda bunu net olarak gördüm. O yüzden doğru cevap B seçeneği olmuş oldu. Elif Hanım bahçesine çiçek ekmek için alanı 200 santimetre kare olan kare şeklindeki özdeş 3 kalıbı kullanarak, şimdi özdeşse bunlar, bu önemli bir bilgi gerçekten. Neden? Çünkü sen burada bu 3 karenin her birinin alanına 200 diyebilirsin. Ve o zaman ne olacak? O zaman şöyle bir şey olacak. Senin 200 dediğin şey aslında 100 çarpı 2 diye yazılabilir. Ha hocam 100 çarpı 2 diye yazarsanız bu 100'ü dışarı çıkartırsınız siz. Evet, sen de çıkartırsın. 10 kök 2 oldu mu senin bir kenarın? Bir kenarımız 10 kök 2 santimetre cinsinden. Sonra devam ediyor. Gül ekilen bölgeler kare şeklinde olup her birinin alanı karekök 32. Ya şimdi karekök 32 dediğin şey de 16 çarpı 2 değil mi?
Burada o zaman 4 kök 2 diyebilir misin? Ya bu arada hocam ben 16 çarpı 2 olduğunu göremiyorum. Siz hemen böyle yazıyorsunuz falan filan filan filan. O zaman ne yapacaksın? Bölen listesi yapacaksın. Sakin ya. 32'yi 2'ye böldün 16 al. 200 de mesela 200'ü 2'ye böldün al. 100. 100 çarpı 2 böyle görebilirsin yani bölen listesiyle de. Tamam. O zaman ne oldu? O gül ekilen yerler 4 kök 2 olmuş oldu. Bak şuralara ben ne yazacağım? 4 kök 2 yazacağım. Dur yazalım oraya. Şurası 4 kök 2 yazacağım ama o da gözükmeyecek. <laughs> Şimdi nasıl yazsam diye onun planını yapmaya çalıştım. O zaman şöyle diyelim mi? Yani oralar şu yerler 4 kök 2, yani çok da belli olmadı ama şuralar, tamam mı? Kenarları 4 kök 2'ye 4 kök 2 olacak. Ama sen anladın yani şu an yapmaya çalıştığım şey. Elif Hanım'ın bahçesinde çiçek ektiği bölgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Ya bak şimdi şöyle bir durum var, tamam mı? Burada kaç tane 10 kök 2 var? Gel bunu bir düzgünce sayalım. Bak 1 buradan, tamam mı? 2 buradan, 3 buradan, 4 buradan, 5 buradan. He hocam şimdi ne oldu? 5 tane 10 kök 2 oldu. 5 tane 10 kök 2 artı bitmedi. Şimdi sen şurası 10 kök 2 idi ya. Bak onu şöyle göstereyim. Burası 10 kök 2 idi ya. Buradan 4 kök 2'yi çıkarırsan şuraya ne kalacak? 6 kök 2. Yani orada şey görmeni istiyorum. 10 kök 2'den 4 kök 2'yi çıkarırsam o şu parça uzunluğu 6 kök 2 olmuş olacak. Peki bu parçalardan kaç tane var? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane var. Ne olacak? 6 çarpı 6 kök 2. Bitti mi hocam? Bitmedi. Neden bitmediğini göstereyim sana. Bak şimdi şurada da 4 kök 2, 4 kök 2. He, o zaman 10 kök 2'den 8 kök 2'yi çıkarmalıyım. 4 kök 2, 4 kök 2 daha 8 kök 2. O zaman şöyle diyorum. Orada 10 kök 2'den 8 kök 2'yi çıkarırsam geriye ne kalacak? 2 kök 2. Yani şu uzunluğumda 2 kök 2 oldu mu? Oldu. Şimdi her yeri aldım mı? Aldım. Artık bunları toplayalım. 5 tane 10 kök 2 ne yapar? 50 kök 2 yapar. Artı 6 kere 6 36. 36 kök 2 artı 2 kök 2. Bunları topladığımda 88 kök 2 olarak bulurum çevre uzunluğunu. Doğru cevap C seçeneği olmalıdır. Yani bu şeklin çevresi dediğimizde şöyle çevrede dolaşacaksın. Tamam mı? Her bir şeyi çevrede böyle alman, önce bulman sonra alman lazım. Bu şekilde doğru cevabı C bulmuş olduk.
Levent Usta alanı 196 desimetre kare olan, tamam, alanı 196 desimetre kare olan kare bir zemini aşağıda verilen birbirine eş kare şeklindeki fayanslar var böyle sarı mavi renklerde. Bunları parçalamadan kaplayacak. Tamam. Bu zeminde aşağıdaki deseni oluşturmak için önce alanın tam ortasına bir tane mavi fayans yerleştirmiş. Daha sonra 2 ve 3. adımlarda olduğu gibi fayansları aynı renk sırasıyla ve düzeniyle dizmeye devam ederek deseni tamamlamıştır. Tamam, bu da tamam. Levent Usta'nın elindeki her birinin alanı 4 desimetre kare olan, bak şimdi elinde her birinin alanı 4 desimetre kare olan eşit sayıda sarı ve mavi fayans bulunmaktadır. Desen tamamlandığında elindeki fayanslardan bir renk tamamen biterken diğer renkteki fayanstan bir miktar kalmıştır. Levent Usta'nın elinde kalan fayansların sayısı ve rengi aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi burada alanı 196 veriliyorsa alanı verilen karenin bir şöyle karekökünü alırsan 196 neyin karesi? 14'ün karesi. Ha, o zaman kenar uzunluğu 14 olan bir kareye böyle bir şeyler yapıyoruz biz. Tamam. Şimdi fayansların alanında 4 olduğu için 4'ün karekökünü aldığında fayansların kenar uzunluğu ne olacak? 2 olacak. Tamam hocam. O zaman bak şurada ne var? 2, 4, 6, 8, 10. Bu şekil daha bitmemiş. Ben burada ne yapmam lazım? Burada bunu bir tık daha böyle devam ettirmem lazım. Bunu çizeceksin böyle. Bunu çizmezsen nasıl göreceksin? Hocam zor soru. Çizmediğin için zor soru. Devam ettirmediğin için. Yoksa sana burada bilmediğin bir şey aslında sormuyoruz. Çünkü sen bunu öğrendin değil mi? Yani bu şekilde alanı verilen karenin. Yani sadece onu aslında kullanarak soruyu şu an çözeceğiz. Tamam. Yani o zaman ne oldu hocam? O zaman şöyle oldu bak. Burada maviden bir burada var. Şuradaki mavi sayısına bakarsan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane. Tamam mı? Şu an 17 tane mavi kullanıldı mı? Kullanıldı bak. Maviden 17 tane kullanıldı. Peki sarıdan? Sarıdan da şöyle bir şey var. Bak burada 8 tane kullanıldı mı? Evet, 8 tane sarı kullanıldı. Şu dışta ne kadar kullanıldı? Bak burayı da tek tek saymana gerek yok aslında. Neden? Onu da söyleyeyim. Şimdi bak şöyle ya da sayalım ya, ne olacak ki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 buradan gelecek. O zaman 24 artı 8'den 32 tane. Toplamda da bak kaç yapıyor? 49 yapıyor. Neden? Çünkü sen 4 ile 49'u çarparsan 196 yapar mı alan olarak? Yapar. Şimdi eşit sayıda olduğu için Sarının tamamının bittiğini varsayalım. O zaman mavilerden de 32 tane vardı. 17'sini kullandın. O zaman 32'den 17'yi çıkarırsın. 12'den 7 çıktı 5. 2'den 1 çıktı 1. 15 tane mavi artmıştır. Doğru cevap C seçeneği olmalıdır. Bir dersin daha burada sonuna geldik. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.